Günaydın, iyi haftalar. Neden pazartesi sendromu yaşıyorsun biliyor musun? Belki gezegenlerden aldığın enerjilerden olabilir. Evet, yani şu an hava kapalı, yağmur yağıyor, soğuk, karanlık vesaire, bunlar da tabii ki birer etmen ama ben sana bugün biraz da gezegenlerin sana nasıl tesir ettiği konusunda farkındalık kazanmanı sağlayacak bir konu açıklayacağım. Şöyle ki kadim astroloji bilgilerine göre pazar güneş günü. Yani bu nedenle pazar günü odan kendine dönüyor, zihinsel gerginliğin azalıyor, enerjin daha dengeli akıyor. Pazartesi ise ay günü. Ay astrolojide duyguları, içsel ritmi, ihtiyaçları, güven temalarını temsil eder. Yani haftanın başlamasıyla birlikte ayın içe dönük yapısıyla sen de belirsizlik duygusu tetikleniyor olabilir. Toparlanma, düzen kurma, bu belirsizliği kontrol etme baskısı hissediyor olabilirsin. Aslında hissettiğin bu baskıya tam da pazartesi sendromu diyoruz. Duygusal bedeninin haftaya adaptasyon süreci gibi bakabilirsin bu olaya. Pazar günü güneş ile rahatlayan enerji alanın pazartesi günü ayın dalgalı doğasına geçiş yaptığı için biraz arada sıkışıp değişikliğe uyumlanma sürecine ihtiyaç duyuyor. Yani aslında mutsuz veya motivasyonun düşük değil arkadaşım. Sadece enerjinin değişikliğine uyumlanma çalışmasından dolayı böyle hissediyorsun. Şimdi bunun doğal bir ritim olduğunu fark et. Haftaya başlarken kendine küçük bir geçiş alanı tanı, on dakika ayır, çayını kahveni yudumla, ondan sonra işine başla. Göreceksin hem geri kalan günün hem de tüm haftan daha kolay ve keyifle geçecek.